Getirdiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Toilet Defense oynuyoruz. Yani bu oyun niye 100.000 oynanıyor arkadaşlar? Çünkü çok güzel. Ben önceden speaker arkadaşlar bakın. Bende bunlar var arkadaşlar. Yani o kadar iyi değil. Arkadaşlar şimdi maça bir istiyorsanız bir kutularımı açalım benim. Ben bayağı bir para biriktirmiştim bir ara. Oyunun sonunu açarım diye. Şu anda açma vakti geldi. Bam. Sizinle beraber açtım. Al işte. Neyse bir şey olmaz. Bir daha. Aa! Bu ne birader? Bak. Öyle. Alo. Oyun donmadı. Ha, açtım. Ama sen. Aa. Vallahi arkadaşlar ya şans bak. Arkadaşlar şimdi gelin maça girelim. Arkadaşlar ben o kadar iyi oynayamıyorum. O yüzden şeye gireceğim en kolay. Bakayım en kolay hangisi? Bu mu? Bir Halloween değil mi? Yok, bu en zor. Arkadaşlar oraya girmeyin. Sakın. Orası en zor yer arkadaşlar. En kolay yer kimse yok abi. Bir kişi var. O da Bacon. Bacon sende ne var? Arkadaşlar bakalım şunun karakteri iyi gibi. Bakalım ne kadar. Bunlara bakın ya. Gel buraya. Ben tek başıma nasıl yeneceğim? Bu ya. Arkadaşlar oynamaya oynamaya unutmuşum valla. Yoksa birisi gelsin de onunla oynayalım ya. Heh, gel gel. Aha gidiyoruz. Bakalım eşyaları. Aha. Hadi. O niye girdi ben giremedim? O girdi ben giremedim. Aha gidiyoruz. Evet arkadaşlar oyuna girdik. Yani gir.
Ne koyayım da. Sen ondan koyuyorsan ben de bundan koydum. Tamam. İlk başlarda yenilebiliyoruz. Vur. Vur. Aslanım. Orada bizimkiler canına arkadaşlar. Bu da vuruyor, öldürüyor. Bu öldüremediğinde benim tuvalet öldürüyor. Şşş. Arkadaşlar çok ses var değil mi ya? Fıstık sus. Şşş. Fıstık sus. Bak fıstık. Döverim he. Kussun kussun da yani. O kadar da abartma. Sus. Sus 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 sus. Kuş seni akşam çıkartmam hadi hadi. Tamam. Arkadaşlar kuşumun yaşı sizce kaç yaşında kuşum? Birazcık belki bazılarından büyük olabilir kuşum. Kuşum birazcık büyük. Tabii ki de 5 bu 4,5 yaşında, 5,5. Pardon arkadaşlar. Lord. Al işte yanlış. Yanlış yere koydum. Hayır ya. Nerede? Pat. Vur. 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 Vur hadi. Vurdu. Ve sen de buraya bundan koy. Kaç. Büyükler gelmeye başladı. Şşş. Ha, arkadaşlar sustu. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar baksanıza ya. Ne? Şşş. Şşş. Kussun kussun ne yani? Şşş. Ay, tamam. Şu anda arkadaşlar birazcık büyükler geliyor. Biz bunları kolayca hallediyoruz. Bakın arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Yolun ortasına. Arkadaşlar bazıları bu oyun buga giriyor. Bazıları burada ortaya giriyorlar. Sonra daha da çıkamıyorlar. Allah'ım yarabbim arkadaşlar çok konuşuyor bu kuş. Durmuyor. Sessiz ol. Sessiz ol. Eyvah örümcekler geldi eyvah. Bunlar çok güçlü ya. İşte vallahi öleceğiz. Hadi. Hallet. Öldür sen onu. Öldür. Ha, arkadaşlar. Bir tane öldürsün Lord TV'ni yapıştıracağım. Üf diyeceksiniz. Ha, öldürdü. Bir tane daha öldürdü.
Mesela arkadaşlar ben Allah ya. Auto skip'e niye basıyor acaba? Auto skip'e mi basıyor acaba arkadaşlar? Çok sıkıntıdayız ya. Oo. Arkadaşlar bayağı sıkıntıdayız. Şunun tipe bakın arkadaşlar. Şu anda %10'a açılmış. Baksanıza arkadaşlar. Sonunda bunun içinden geçişi yok mu be arkadaşlar? Var işte. Koydum arkadaşlar iki tane. Şşş. Fıstık bak sus. Döverim. Ne diyor? Big TV. Özbek. Param yok benim. Adından atlarım. Param yok. Türk olduğunu anladım. Çünkü adı. Hayır ya. Ne diyor? Tamam. Hayır. 50 canla giriyor. Hepsini sat diyor. Baksana arkadaşlar, baksana. Hepsini sat. Niye yazmıyorum? Niye? Niye yazmıyorum? Zor bölüm gelmesin ya. Canları bayağı gidiyor. En baştakiler hep ölüyor. Ama sondaki en arkada gelenler hiç ölmüyor. Bir şey koyacağım. Bir şey koy. Bir şey koy. De hadi ya. Bir diyor ki bu. Hepsini sil ha. İşte. Koyduğu şeye bak. Biz burada ne yapıyoruz? O ne yapıyor? Canları bayağı az arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar. Polisler geliyor ya. Polisler herkesin içinden geçecek. Bakayım önce kaç? 10. 10. Arkadaşlar baksanıza 10 canları kaldı. Sürüler birader, sürü sürü. Aralarında bir de bir sürü de polis var.
Vallahi arkadaşlar ya. İnşallah buradakiler halleder. Yanlış. Sat. Aha. Hadi halledin. Hadi. Şu polisleri halledin yeter. Hallediyorlar mı? Yes arkadaşlar. Arkadaşlar zamanı geldi. Zamanı geldi. Zamanı gelmişti arkadaşlar. Gerçekten zamanı geldi yani. Zamanı gelmişti değil mi arkadaşlar? Zamanı geldi ama. Bir tane daha koydum. Zamanı geldi yani değil mi arkadaşlar? Sabahtan beri yeniliyoruz ya. Titan Speakerman'ler vallahi işi kurtardı ya. Son anda param bir arttı. Param bir arttı arkadaşlar. Bir Speakerman koyuyor. Bir Speakerman zaten 300 Speakerman'e eşit vuruyor. Yani 300 Titan Speakerman'e. Aha ne? Yani, bu benim sil. Bu benim. Bu benim. Sil. Sil. Her şeyi siliyorum arkadaşlar. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Al işte. Hop. Hop. Bunu sileyim. Bu benim ya. Şuraya da benim değil. Neyse. Neyse. Evet. İçinden geçeceğiz. Çıksınlar da şuraya koyayım. Oh be arkadaşlar. Vallahi ya. Sabahtan beri kaybediyoruz. Speakerman'lar halledecek bu işi. Arkadaşlar bir de böyle pro karakteri olanlarla oynayın. Baksana bunlar aslında prolar. Çünkü baksanıza kaç pro kullanmış şimdi. Aha koydum. Arkadaşlar da hiçbir şey bizi geçemez arkadaşlar. Hiç ama hiç hiçbir şey geçemez. İsterse şimdiden boss geçer. Oh. Oh. Bam. Arkadaşlar auto skip'e de var. Yazayım. Evet arkadaşlar ya. Heh. Sonra bakın arkadaşlar ne kadar güçlü geliyor bizim.
Niye bunlar gelmiyor? Han geldi. Bakın arkadaşlar. Bak bak. Bakın arkadaşlar. Vallahi kaybediyorduk az kalsın he. Tam kaybedecekken Speakerman'leri bir koydum. Yani anladınız ya. Ben sabahtan beri söyleyeyim mi? Bunu da sil. Bunlar artık şu anda hiçbir şey. Sil. Benim değil. Benim başka bir şeyim yok. Tek Speakerman yok. Arkadaşlar adam da orada değil. Ya bu örümcekleri hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şu canı kaça indirmişti bakın. Şu kadar can yapmışlardı. Yani vallahi ya. Örümceklere dikkat edin arkadaşlar. Örümcekler bayağı güçlü. Destek. Bana çevir. Aralara sıkıştırmaya çalışıyorum. Yerden tasarruf edeyim. Tabii olmuyor. Ya neyse orada sileyim ya, sil sil. Sil be. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada benim bir şeyim bak, şu olabilir. Evet bakın ben. Nereden bileyim? Ya. Speakerman'iz ya. Speakerman'i sildim. Şu anda arkadaşlar hiçbir şey. Aa arkadaşlar boss gelecek birazdan. Hep arkadaşlar bakın. Boss şimdi gelir. Upgrade'leyelim biraz. Bayağı şimdi gelir. 20. seviyede geliyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu turu zaten oyunu öğrettim arkadaşlar size. Boss'tan sonra video biter bence. Arkadaşlar ben boss geldiğinde video açarım. Ha? Evet, video açarım arkadaşlar. Large'lar geliyor. Neyse arkadaşlar video. Aha bakın boss tuvalet. Nasıl canı gidiyor? Nasıl gidiyor? Oy kıyamam ben buna. Yani nasıl gidiyor arkadaşlar bakın. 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 Ve 50 TL. Arkadaşlar son bir de kutu açılımını yaparız.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop. Allah, kutu açacaktık değil mi? 50 TL'mizi verdim, 140 liramız oldu. Arkadaşlar, son kutu açılımında bir de Titan kameraman üf dersiniz. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Bak işte. Açtım. Al işte. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzun son açılışı olsun. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Ne? Al. Bir şey ver ver ver. Bakın arkadaşlar, ver. Arkadaşlar, bu da videomuzun son açılışı olsun. Görüşürüz. Bye bye. Bye. Bye.